Hafta sonu itibarıyla yurt genelinde sıcaklıklar mevsim normallerine indi. Perşembe günü ise sıcaklıkların 8-10 derece daha düşerek mevsim normallerinin altına inmesi bekleniyor. Peki bu mevsim normallerinin altına inecek iller nereler? Yağış beklentisi var mı? Tüm bu soruların yanıtını almak için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Sorularımızı hava tahmin uzmanı Mehmet Özdemirci'ye soracağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Dilerseniz yurdun havasıyla başlayalım. Önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak?
Efendim Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız değerlendirmelere göre Salı günü için ülkemizin kuzeydoğusunda aralıklı yağışlar göreceğiz. Orta Karadeniz kıyıları, Doğu Karadeniz bölgesi ile Doğu Anadolu'nun doğusunda sağanak yağış beklentimiz var. Yine çarşamba günü içinde Marmara'nın doğusu, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin doğu kesimlerinde sağanak yağış bekliyoruz. Perşembe günü de aynı şekilde devam ediyor bu kuzey ve doğudaki yağışlar. Yine Marmara'nın doğusu, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun kuzeydoğusu, Doğu Anadolu bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin doğu kesimlerinde sağanak yağışlar devam edecek efendim.
Perşembe günü sıcaklıkların 8 ila 10 derece düşeceğini söyledik. Bu noktada uyarılarınız var mı? Yağış beklenen yerler var mı? Sis, pus beklenen yerler var mı? Uyarılarınız neler?
Efendim hava sıcaklıkları şu anda mevsim normali civarında. Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Perşembe gününden itibaren 8 ila 10 derecelik sıcaklıklarda düşüş gerçekleşecek. Tüm yurtta mevsim normallerinin altında hava sıcaklıkları yaşayacağız. Yine kuvvetli yağış alacak bölgelerimiz var. Özellikle çarşamba günü için Batı Karadeniz bölgesinin kıyı kesimlerinde, Doğu Karadeniz bölgesi ile Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusunda yağışların yer yer kuvvetli olmasını bekliyoruz. Perşembe günü içinde yine Doğu Karadeniz'de bu kuvvetli yağışlar devam edecek. Özellikle bu kuvvetli yağışlara karşı, sel su baskınına karşı izleyenlerimizi uyaralım efendim. Özellikle önümüzdeki iki gün içerisinde de özellikle iç ve batı bölgelerimizde sabah saatlerinde pus hadisesi beklentimiz var. Yine vatandaşlarımız da pus hadisesine karşı uyarmış olalım efendim.
Son olarak üç büyük şehirde hava nasıl olacak?
İstanbul'dan başlayalım efendim. İstanbul'da Salı günü için yağış beklentimiz yok. Az bulutlu ve açık sabah saatlerinde pus hadisesi beklentimiz var. 15'e 22 derece sıcaklık bekliyoruz. Yine çarşamba ve perşembe günü için sağanak yağışlı. Çarşamba günü için 14'e 22 derece sıcaklık beklentimiz var. Perşembe günü de biraz sıcaklıkta azalış gerçekleşiyor. 14'e 18 derece sıcaklık bekliyoruz efendim. İzmir'e bakacak olursak İzmir'de önümüzdeki 3 gün boyunca yağış beklentimiz yok. Genellikle az bulutlu ve açık bir hava hakim olacak. Salı ve çarşamba günü için 17'ye 29 derece sıcaklık bekliyoruz. Perşembe günü için de 14'e 25 derece sıcaklık beklentimiz var. Başkent Ankara'da da önümüzdeki 3 gün boyunca yağış beklentimiz yok. Genellikle az bulutlu ve açık bir hava hakim olacak. Sabah saatlerinde pus hadisesi bekliyoruz. Salı günü için 8'e 23 derece, çarşamba günü için 9'a 23, perşembe günü için de 6'ya 16 derece sıcaklık bekliyoruz. Başkent Ankara'da efendim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeydik. Havanın son tahminlerini hava tahmin uzmanı Mehmet Özdemirci'den aldık.